Herkese iyi geceler. Yine bu dümenci kanal Paranoyaks'ın bir videosuna bakıyorum. Sözde cinler tarafından saldırıya uğramış bu vatandaşlar. Zaten ne hikmetse. Her hafta bir olay yaşıyorlar. Ya cinler saldırıyor ya bir şey oluyor arkadaş. Cin fabrikanız mı var? Cin mi çalıştırıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Anlamadım. Çözemedim de. Ne hikmetse. İnanmayın. Sadece söyleyeceğim bu. Bir bakalım. Dakika bir gol bir. Daha birinci dakikada hemen tak tuk ses geliyor. Cinin işi gücü bitti ya. Size hemen şey yapacak. Bir de almışlar bir EVP kaydı diye bir zımbırtıdan bir alet. Dümen. İşte sözde cin oradan sesleniyormuş. İşte gidin, gidin buradan. Gelmeyin buraya. Falan filan. Arkadaşlar bunlara inanmayın. İnanmayın. Bak. He. Heh. Hiçbir zaman korkmayın. Hep üstüne gideceğiz diyor. İkinci dakika. 2.007. Tamam, güzel. Güzel. Ben senin hemen bir açığını buradan belirteceğim şimdi. Şimdi sözde karşılarındaki kapı 2.53'te açılıyor. Hı. Evet, açılıyor. Kesme kardeşim kaydı. Ne tekrar yapıyorsun? İnsanlar görüyor zaten. Bu kaydı kesip de araya tekrar diye koyduklarında olayı şey yapabiliyorlar. Montajda oradaki şahsı oradan hemen çıkartabiliyorlar, yapabiliyorlar. Biz de yaptık ya, biz de yaptık bunları, biz de şey yaptık yani. Biz de gittik. Her neyse, 3. dakikadan 4. dakikaya kadar bir türlü o kapıya gitmiyorlar. Hatta ne 4. Ha. Şimdi arkadaşlar en can alıcı yeri açıklayacağım size. 4.27'de bu vatandaşlar o odaya doğru gidiyorlar. Hemen sağ tarafında da oda var. Kameraman orayı çekmiyor. Çünkü orada arkada, kapı arkasında saklanan bunların arkadaşı orada olduğu için orayı çekmiyor kamera. Habire buradan da ses geldi deyip sağdaki odayı çekiyor. Sağdaki odada da hiçbir şey yok. Boş bir oda. Vatandaş oradan çıkıyor. Ondan sonra o odaya giriyorlar. Ya kardeşim, boş odayı niye çekiyorsun? He. Evet, çünkü arkadaşın oradan hemen kaçtı.
Hemen kaçtı çünkü arkadaşın oradan. Zaten bu büyü olayı var diyor vatandaş. 5. dakikada da ne hikmetse zaten bu büyü olaylarını, bu şeyleri hep siz buluyorsunuz. O kadar tecrübelisiniz. O kadar ilminiz yüksek zaten. Hep böyle sizi çekiyor. He, ne oldu? Görüntü gitmiyor. Yani 5, 5, 5, 5.30. Dakika. Kamera efektiyle yine efekt gidip gidip geliyor. Görüntü bozuluyor hesabı. Görüntü bozulmuyor kardeşim. Kamera ayarı. İnsanları keklemeye çalışmayın. Kaydı kesiyorsunuz. Kaydı kesip ondan sonra kameranın ayarı bozuldu. Yani bugüne kadar bozuldu. Kapı açılınca bozulmadı da. Şimdi mi bozuluyor kamera ayarı? Yine bir EVAP kaydı. Nefret ediyorum demiş cin. Nefret ediyorum. Başlı başına bir kurgu, başlı başına bir dümen. Yemin ediyorum şu videoyu izlediğim zaman inanan insanlara ben hayret ediyorum. Nasıl inanıyorlar? Nasıl bunlara tamah ediyorlar? Nasıl? Ya bu kadar basit değil ya. Duvara bir yazı çizmişler, onu bile cine bağladılar ya. Onu bile cine bağlıyorlar. Yok işte bunu cin yaptı. Arkadaşlar inanmayın, inanmayın, inanmayın. Bunların hepsi dümenci, hepsi yalancı. Kesinlikle ve kesinlikle hepsi yalancı. Hiçbir zaman inanmayın. He. Ses geldi, korkuyorlar, yukarıya kaçıyorlar. Oğlum çıkışa gitsene. Yukarı niye kaçıyorsun? Yukarıya kaçıyorlar. En can alıcı yeri de ben açayım. Dakikayı da size vereyim. Ondan sonra açıklamaları yapıp videoyu bitireceğim zaten. Şimdi bunlar 23. 22. dakikada dışarı çıkıyorlar. Bundan sonra bir daha giriyorlar. 23.15'te bir tane yukarıdan dolap merdivenlerden kayarak üstlerine geliyor. Yani önlerine geliyor. Kardeşim, PARANOYAKS kanalı. Bayanları da üstüme salmayın. Sen gel. Bana tutup da bayan, bunların yanındaki bayanlarla bana şey yapmayın yani. Boşa yazmayın yani. Bana sen gel ya. Bayanlarla beni ne muhatap etmeye çalışıyorsun? Kardeşim, hiçbir cin, hiçbir varlık kalkıp da sana yukarıdan bir tane dolabı merdivenden aşağı bırakmaz. Bir kere onu geçeceksin.
Bu başlı başına tamamen yalan. Tamamen dolan. Ya açın bakın ya, cinin işi gücü bitti, yukarıdan dolabı sana itecek, şey yapacak. Böyle bir şey yok ya. Hani böyle bir imkan yok. Ya kardeşim, bu cinlerle uğraşmak bu kadar kolay mı ya? Sen her hafta böyle bir şey çekeceksin ve bu kadar rahat olacaksın. Çünkü rahat olamazsın. Eğer gerçek olsa rahat olamazsın. Çünkü yalan, yaptığın yalan. Ya şunların sayfasına ben girdim, baktığım zaman 50-60 tane videoları var. Hepsi yalan. Ben çoğuna baktım. Hepsi kurgu, hepsi düzmece. Ve bir de benim anlamadığım işte dediğim gibi yani o kadar yürekliysen ulaş bana kardeşim. Bana gidip de yanında Hamide'ymiş bilmem neymiş onlarla bana çakma nicklerle, çakma hesaplarla bana gelme. Ben çakma hesaplarla yazıyorlar bana. Yok işte şöylesin böylesin sen de gitsene. Ben gidiyorum zaten kardeşim. Havada gidiyorum, gezmeye de gidiyorum, gece ormanda içmeye de gidiyorum, her şeye gidiyorum ben. Demek ki biz de elimize bir kamera alsak anasını satayım. Of, al sana paranormal. Ne? Lanetli ormanda bir gece geçirdik. Sağdan soldan at taşı, at şeyi, tamam işte bitti, süper. Ve bir cin saldırısı sen böyle bu kadar basit zaten atlatamazsın. İmkanı yok. Atlatamazsın. Çünkü sana cin saldıracağı zaman bil ki seni çakmıştır ya. Öyle üfürükten teyyare olaylarla iş olmaz. İnanmayın kardeşim. Bunlara prim vermeyin. Bunların hepsi üçkağıtçı. Hepsi yalancı. Bunlar eline kamerayı aldı. Bunların ilk videosunu da biliyorum ben. Çektiler dümen yaparak. İlk videoya çektiler. Ondan sonra baktılar ki he, cin üzerinden gittiğimiz zaman süper para var bu işte. Herkes izliyor. Gerçekçi gibi yapalım dediler ve yürüdüler. Bunlar paranormal kanalı, diğerleri, bunlar zaten hep aralarında paslaşırlar. Yakın olduklarına der ki biz oraya gittik sen de bir git. Ötekine der ki biz oraya gittik sen de git, bak güzel, orada güzel ekmek yersin. Çok güzel ekmek yersin, mutlaka git. İnanmayın kardeşim. Böyle dümencilere inanmayın. Sen şu yaptığın şeyle demek ki Allah'ın yarattığı bu görünmeyen varlıklar ne hikmetse size görünüyor. Ne hikmetse size bir işaret veriyor. Ne hikmetse hep sizin karşınıza çıkıyor. Ve bir gittiğiniz yere de maşallah 10 kere gidiyorsunuz. Çünkü çekeceğiniz bir şey yok. Yalan. Bir eve niye 10 kere gidiyorsun ki? Çekmişsin, ilk vakanı gitmişsin, çekmişsin. E tamam, daha niye gidiyorsun oraya? Çünkü çekecek bir şey yok. O koskoca ülkede anasını satayım. Biz siz mi gidiyorsunuz ya? Biz siz mi varsınız ya? Her yeri buluyorsunuz, ediyorsunuz. Yok araştırdık işte burada paranormal olaylar. İnanmayın kardeşim. Kesinlikle inanmayın. Yok cinler tarafından saldırıya uğramışlar. Sen cinler tarafından saldırıya uğrayacaksın.
Ondan sonra rahat bir şekilde takılacaksın. Takılamazsın kardeşim. İnsanları kandırma. Kur'an-ı Kerim'de geçen varlıklarla insanları kandırma. Para için bunu yapmayın. Allah size de o parayı yedirmez. Yaptığınız gerçekten hiç hoş bir şey değil. Allah size o parayı da yedirmez. Ben devam edeceğim. Bütün videolarına analiz edeceğim. Bütün videolarına bakacağım. Bütün yalanlarınızı ortaya sereceğim. Artık inanan inanmayan kendisi bilir ama siz bunlara prim verdiğiniz sürece bu kadar kolay, bu kadar basitleştirilmiş şekilde bu varlıkları önünüze kurguyla, yalanla, dolanla sunmaya devam edecekler. Bunlara inanmayın, bunlara güvenmeyin. Bunlar çünkü para için, şan, şöhret için maalesef dini, maalesef Kur'an'da olan varlıkları bu kadar basit kullanıp para kazanabiliyorlar. Vallahi benim duyarlı insanlardan diyeceğim bu. Onlara da söyleyeceğim bu. Bunlara inanmayın arkadaşım. Yani yok cinlerin var, yok cin düğünü görmüş. Sen cinin C'sini göremezsin oğlum. Bak özellikle sana söylüyorum. Tarık, sen cinin C'sini göremezsin. Göremezsin. Her türlü de iddiaya girerim. Her türlü de seninle yüz yüze karşılıklı bilgilerimizi söylerim. Sen cinin C'sini bile göremezsin. Neyse devam edeceğim. Size devam edeceğim yani. Durmayacağım. Sizin kanalınızın üstünde devam edeceğim yani. Bitirmeyeceğim. Sonuna kadar mücadele edeceğim. Çünkü siz dümencisiniz. Bu varlıkları kullanıyorsunuz. İnsanları kandırıyorsunuz. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. İyi geceler. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.